Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi bir günlerden cumartesi, yarın ise on dört Kasım iki bin yirmi bir günlerden pazar. Arkadaşlar üç yarış programı var yarın. Ben ilk, öncelikle Adana yarış programının analizini yapacağım çalışmalarım doğrultusunda. Daha sonra hemen akabinde ise İstanbul yarış programının tahminlerini sizlere sunacağım. Çalışmalarımızı tamamladık. Safkanların son yarışlarını izledik arkadaşlar ve yarışları da kafamızda koşturduktan sonra sizlerin karşısına, ekranların karşısına geçtik. Evet arkadaşlar, tahminlerimize geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Lütfen videonun hemen altında bulunan kırmızı abone ol butonuna tıklayarak ve e, videonun altında bulunan beğen butonuna basarak kanalımıza destek verin. Abonelikte herhangi bir ücret yok. Sadece kanalımızı e, takip etmiş oluyorsunuz. Dop dolu bir program var. İlk başta Adana programı ile başlayacağız ve on koşuluk bir program. on koşuluk programın tamamını yorumlayacağız. Akabinde ise İstanbul tahminlerimizi vereceğiz. Evet, Adana ile başlıyoruz arkadaşlar. Birinci koşu, birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pist yarışıyla başlıyor. Burada önereceğimiz ilk isim beş numaralı Kızım Filiz olacak. Mehmet Akgöz idaresinde piste çıkıyor. seksen günlük bir aranın ardından piste çıkıyor bu safkan. Son yarışını Ankara pistinde bin dört yüz metre mesafede yapmıştı. Sonlarda en dış kulvardan etkili aksiyonlarla pisti arşınlayarak geldi ve üçüncü oldu. Verilen aranın ardından Adana pistinde koşacak olan safkana ilk şansı veriyoruz. altı numaralı Let Crops Lodge isimli safkanla devam ediyoruz. Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkıyor. Bu safkan da Kızım Filiz gibi Ankara'dan geldi. Son yarışını kum pistte yaptı. Ölçü almıyoruz son yarışını. Safkanın çim performansı iyi. Son dördüncülüğünde içeriden tatminkar ataklarla gelmişti. Adana'da iddialı olacağını düşünüyoruz. İkinci şansı veriyoruz altı numaralı Let Crops Lodge isimli safkana. yedi numaralı Luz de Sol'la devam ediyoruz. Aziz Akdemir idaresinde pistte olacak Luz de Sol son yarışını kum pistte ilk defa koşarak yapmıştı. Adana pistinde varlık gösterememişti. Ölçü almıyoruz kum yarışını. Önde kaçmayı seven bir isim. sekizinci yani en son startı tercih etmişler. Bu safkan çıktığı gibi bitirebilir arkadaşlar. Üçüncü isim olarak bu safkanı sizlere öneriyoruz. Bu safkanların eksik koşması durumunda ise iki numaralı Intimidating Presence isimli safkana da son şansı vermiş oluyoruz. İlk ayaktaki sıralamamız beş, altı, yedi ve iki şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz ikinci koşuya.
İkinci koşu birinci altılı ganyanın ikinci ayağı olacak. Şartlı dört bir yarış. üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metre çim pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. on iki safkan bir araya gelmiş ve birinci beşli ganyanın da aynı zamanda ilk ayağı. Burada arkadaşlar son yarışında çok etkili koşan bir safkan var. O da yedi numaralı Moonlight Sonata, Ali Kaçmaz idaresinde pistte olacak. Safkan son yarışını Adana Çim pistinde bin dokuz yüz metre mesafede yapmıştı. Yarışı biraz gerilerde takip edince sonlarda yaptığı çok etkili sprint ona yalnızca ikincilik getirdi. Kazanmaya yakın gördüğümüz safkana ilk şansı veriyoruz. Daha sonra beş numaralı Hilal Sultan'la devam ediyoruz. Mehmet Akyavuz idaresinde pistte olacak. Safkan son yarışında Adana'da bin dokuz yüzde güzel bir üçüncülük elde etmişti arkadaşlar. Safkan'a taylığından bu yana Mehmet Akyavuz biniyor. üç yarış önce beraber fotoyu bulmuşlardı Adana pistinde. Yarın tekrar kazanabilir bu ikili. İkinci şansı veriyoruz beş numaralı Hilal Sultan'a. Burada bir isimden bahsetmek istiyorum. Çok dikkat diyeceğimiz sekiz numaralı Achians isimli safkan var. Achians Velat Demir idaresinde olacak. Son yarışını Diyarbakır pistinde koştu bu safkan. Başarı gösteremedi. Çim yarışlarını izleyip not verdiğimizde safkanın çime daha yatkın olduğunu ve sonlarda çok etkili ataklar yapabildiğini gözlemliyoruz. Sürprize imza atabilir sekiz numaralı Achians. Dikkat diyoruz. üçüncü safkan olarak öneriyoruz. üç numaralı Steel Winner'la devam ediyoruz. Emrah Kılıç idaresinde piste çıkıyor Steel Winner. Son yarışını Adana Çim pistinde koşmuş ve biraz gerilerde oyalanınca yaptığı ataklar ona beşincilik getirmişti. Formda safkan sonlarda yapacağı ataklarla etkili olabilir. Önereceğimiz isimlerden bir tanesi oluyor ve önereceğimiz son isimse çimde zaman zaman etkili koşan iki numaralı King of Solid olacak. Bu safkana çok dikkat. Önlerde gidip yarışı lehine çevirebilir. Önereceğimiz son isim sıralamamız ise yedi, beş, sekiz, üç ve iki şeklinde oluşmuş oldu arkadaşlar. Geçiyoruz üçüncü koşuya. Şartlı beş bir yarış. iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pist yarışı. Arkadaşlar burada e, bu yarışta iki numaralı Shredder diyeceğiz. Emrah Kılıç idaresinde piste çıkıyoruz. Shredder kaliteli bir safkan, ilk yarışını Adana'da çim pistte bin iki yüzde kazanıp Maiden'a veda etmişti. Safkan yeni yeni toparlanmaya başladı. Son yarışını İstanbul'da bin dört yüzde sentetik pistte yaptı ve liderliği alamamıştı yarışın başında. Virajı önde dönen safkansa pisti yadırgadığı için pek varlıkta gösterememişti. Yarış içerisindeki aksiyonlarına baktığımızda safkanın olmuş diyebiliriz bu safkana. Yarın sevdiği Adana pistinde ben beyaz bayrak ayna yarışı yaparak yarışı kazanacağına inanıyorum ve iki numaralı Shredder isimli safkanı sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Shredder, iki numaralı Shredder benim bankomdur.
Geçiyoruz dördüncü koşuya. Dördüncü koşu yedili plasenin de başlangıç ayağı olacak. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pist yarışı. Evet, incelediğimizde derece olarak iki numaralı Abhaz Bey'i bir tık daha önde görünüyor. Burhan Kılıç idaresinde piste çıkıyor Abhaz Bey'i. Son yarışını Adana'da bin iki yüz metre mesafede yaptı. Sonlarda dış kulvardan yaptığı ataklar gerçekten etkiliydi. Biraz daha erken yürüseydi o günde meydana veda edebilirdi Abhaz Bey'i. Yarın bu safkana ilk şansı veriyoruz. dört numaralı Laski ile devam ediyoruz. Emrah Kılıç idaresinde piste çıkacak. Yarış hayatının ilk iki yarışını Adana'da çim pistte yaptı. Ali Şenbahar idaresindeydi. Biraz da Safkan'ın Safkan'a eksik binildiğini düşünüyorum. Safkan'ın yarış içerisindeki aksiyonları ve görüntüsü iyiydi. Sonlarda yaptığı etkili ataklarla dördüncü olmuştu. Yarın bir tatlı sürprize imza atabilir. dört numaralı Laskiye'ye ikinci şansı veriyoruz. Burada üç numaralı Çukurova Bey'i var arkadaşlar. Bunu kesinlikle ihmal etmeyin. E, Çim pisti orijini Skyface Dynamite orijinine sahip Ali Kaçmaz idaresinde olacak. Safkan ilk iki yarışını kum pistte yaptı. Bunu da belirtmekte fayda var. Ankara ve Adana pistlerinde olmak üzere. Ve bu yarışlarında üçüncülükler elde etti. Orijinde de bahsettiğimiz gibi Scarface Dynamite çim pist yarışında orijinin hakkını verebilir. üç numaralı Çukurova Bey'ini üçüncü ve son isim olarak sizlere önermiş oluyoruz. Sıralamamız iki, dört ve üç şeklinde. Geçiyoruz beşinci koşuya. Handikap on beş bir yarış, üç ve yukarı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pist yarışı. Aynı zamanda da ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. Korktuğum bir ayak arkadaşlar. Lütfen bu ayağa dikkat, patlatabilirler ve e, çok çalıştığım bir ayak. Umarım e, yüzümü kara çıkartmaz vereceğimiz atlar. Bir numaralı My Sweetie Boy ile başlamak istiyorum. Mehmet Nuri Sunkar idaresinde piste çıkacak. Son yarışını Adana'da iki bin metre mesafede çim pistte koşmuştu. Sağdan sekizinci olarak ayrıldığına bakmayın. Sonlarda dışarıdan yaptığı ataklar gerçekten etkiliydi ve altı safkan birlikte taraklama girmişlerdi fotoya. Sürpriz yapabileceğine inandığımız safkana ilk şansı veriyoruz. Bir numaralı My Sweetie Boy ilk isim. üç numaralı Stark'la devam ediyoruz. Stark Nizamettin Demir idaresinde yarım pistte olacak. Son yarışını Adana'da bin üç yüz metre mesafede koşmuş ve güzel bir birincilik elde etmişti. Formunu bulan safkan bir kez daha kazanabilir. Stark'a ikinci şansı veriyoruz.
sekiz numaralı The Theatral'la devam ediyoruz. Sürpriz yapabileceğini düşündüğümüz safkanlardan bir tanesi Burhan Kılıç idaresinde olacak. Son yarışını Adana kum pistinde bin üç yüzde koştu ve dördüncülük elde etti. Çim pisti daha iyi olan safkanın formunda gelişmeler var. Yarışın sürprizini yapabilir. Dikkat diye de not düşmüşüm altına. Daha sonra arkadaşlar burada son yarışını kum pistte kazanan dört numaralı İnci Tanesi ve daha önce Adana'da bir defa koşup yedincilik elde etse de aksiyonlarının çok etkili olduğunu gözlemlediğimiz beş numaralı Black Olivia yazılması gereken diğer isim oluyor. Sıralamamız bir, üç, sekiz, dört ve beş şeklinde bu ayak için. Dikkat dediğimiz ayaklardan bir tanesi arkadaşlar. İkinci altılı ganyanın ilk ayağı sürpriz kokuyor. Geçiyoruz altıncı koşuya. altıncı koşu handikap on altı dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre mesafeli çim pist yarışı. Evet, burada sekiz numaralı Hikmet Fırtınası'na ilk şansı vereceğiz. Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde piste çıkacak. Son yarışını Safkan Adana çim pistinde bin üç yüzde yapmıştı ve varlık gösterememişti. Baktığımızda gruba dişine göre rakipler karşısında start alacak. on bir numaralı oğlum Ahmet dışında önde gidecek bir isim gözükmüyor. Yarışı bir iki takip edeceğini düşünüyoruz. Fotoyu bulabilir Hikmet Fırtınası. İlk şansı veriyoruz bu safkana. üç numaralı Kanaran'la devam ediyoruz. Kanaran arkadaşlar Serkan Yıldız idaresinde pistte olacak. Safkan son yarışını Ankara çim pistinde bin dokuz yüzde kazanmıştı. İstikrarlı bir safkan, tabeladan da düşmüyor. Adana pistinde de fotoyu önde geçebilir. İkinci şansı veriyoruz Kanaran'a. yedi numaralı Pekkurt Bey ile de devam ediyoruz. Aziz Akdemir idaresinde piste çıkıyor Pekkurt Bey'i. Son yarışında Adana'da aynı aprantisiyle bin sekiz yüz çim pistte start almıştı. Sonlarda dış kulvardan yaptığı ataklar çok etkiliydi. Üçüncülükte yer buldu. Yarın altı kilo daha düşük bir sikletle start alacak. Kuponlarda bulunması gereken bir isim yedi numaralı Pekkurt Bey isimli safkan. Burada önereceğimiz son isimse çim pistte etkili yarışlar çıkartan, yine adından bahsettirmesi muhtemel isimlerden bir tanesi de bir numaralı Deli Olan isimli safkan arkadaşlar. Bu safkana da bir çarpı atalım. Sıralamamız sekiz, üç, yedi ve bir şeklinde. Geçiyoruz yedinci koşuya. yedinci koşu arkadaşlar. Şartlı dört bir yarış, dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre çim pist yarışı.
Evet, burada dört numaralı kırk Kumru göze çarpan ilk isim, muhtemelen de A G F'nin ilk safkanı çıkacaktır. Ercan Çankaya idaresinde piste çıkıyor. Safkan çok formda, son iki yarışını çok etkili aksiyonlarıyla kazandı ve rahat bir birincilik elde etmişti. Yarın üçüncü birinciliğine sevdiği Adana pistinde ulaşabilir. İlk şansı veriyoruz dört numaralı kırk Kumru isimli safkana. Burada rakip olarak gördüğümüz isimse altı numaralı Fahrenheit arkadaşlar. Mehmet Akyavuz idaresinde piste çıkıyor. Fahrenheit son yarışını Adana'da iki bin metre mesafede koştu. Etkili bir yarış sergileyerek üçüncü oldu. Zor kazanan bir safkan olmasına rağmen güzel bir form yakaladı. İdeal rakipleri karşısında yarın şeytanın bacağını kırabilir. Fahrenheit'e ikinci şansı veriyoruz. Burada bir numaralı Ustaoğlu Halil Polat idaresinde önereceğimiz üçüncü ve son isim olacak. seksen dokuz günlük bir arası var. İstirahat sonrası yarış görecek olan bu isim rakiplerin hatasını kollar ve bir eksik yakalarsa da yarışı lehine çevirebilir. Önereceğimiz son isim oluyor. Sıralamamız dört, altı ve bir şeklinde. Ve şöyle bir şekilde araya girmek istiyorum değerli dostlar. Nasıl? Ben e, tahminlerimi yayınlarken hiçbir şekilde program kullanmıyorum. Puanlama sistemim yok. T J K'nın sitesinden sadece yarışlarını izleyerek safkanların sizlere aktarımda bulunuyorum. Sizler de kuponlarınızı şekillendirirken bunu da göz önünde bulundurunuz. Dipnot, dipnot olarak ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Geçiyoruz sekizinci koşuya. Evet, sekizinci koşu kısa vade sekiz üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Bu yarışta arkadaşlar bizim baktığımız zaman e, zor bir yarış, hızlı ve e, seri safkanlar ve, ve hızlı gidecek bir yarış olacak. Yarışın başında beş numaralı Bedestan, dokuz numaralı Lady Venus ve yedi numaralı Sümelhan önde liderlik isteyecek isimler olacaklar. Burada önereceğimiz ilk isim iki numaralı Silver Cloud isimli safkan olacak. Silver Cloud Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor. Gidişattan faydalanacağını düşündüğüm bir safkan. Son yarışını çim pistte kısa vade sekiz bir yarışta yapmıştı ve e, tatmin edici güzel bir beşincilik elde etmişti. Hızlı gidecek olan bu yarışta sonlarda yapacağı ataklarla kazanabilir. Silver Cloud'a ilk şansı veriyoruz. dört numaralı Alberto ile devam ediyoruz. Alberto Emrah Sincan idaresinde piste olacak. Son yarışında Ankara'da bin beş yüzde start aldı. Çok fazla varlık gösteremese de Adana pistini seven bir safkan, gidişattan faydalanabileceğini düşündüğümüz ikinci isim dört numaralı Alberto. Burada arkadaşlar kesinlikle göz ardı etmeyeceğiniz bir isim var. O da sekiz numaralı Osman Bey isimli safkan. Osman Bey isimli safkana Mehmet Akyavuz biniyor yarın. Son yarışını Ankara'da bin beş yüz metre mesafede kum pistte yapmıştı. Grup bir Ankara Kalesi Kupası koşusunda sonlarda yaptığı etkili ataklarla gelip dördüncülüğe girmişti.
Adana'da bu safkan meydana veda etmişti. Bu safkan bir defa Adana'da koşmuştu, kazanmıştı. İkinci defa bu pistte start alacak olan e, bu safkana, Osman Bey'e kesinlikle dikkat diyorum. Kuponlarda kesinlikle bulunması gereken bir isim. Sıralamamız iki, dört ve sekiz şeklinde oluşmuş oldu bu ayak için değerli dostlar. Geçiyoruz altılı Ganyan'ın beşinci ayağına, yani dokuzuncu koşuya. dokuzuncu koşuda maiden bir yarış. Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim pist yarışı. Sürpriz bir isimle başlıyoruz. O isimse dokuz numaralı Sonze olacak. Scarface De- Desire orijinine sahip. Emrah Sincan idaresinde piste çıkıyor. İlk yarışını bu safkan Ankara çim pistinde bin üç yüz metre mesafede yapmıştı. Yarış içerisinde bu safkan arkadaşlar sonlarda fena değildi. Aksiyonları fena değildi. İki safkan arasında faul yiyince biraz da zorladı. Zorlamadı jokeyi. Adana pistinde orijinin hakkını verebilir. İlk şansı veriyoruz dokuz numaralı Sonze'ye. altı numaralı Carbella ile devam ediyoruz. Carbella Fatih Rüstem Bebek idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını ilk defa Adana'da ve Çim pistte bin iki yüzde koşarak yapmıştı. Son dört yüzde biraz dışarı saptı Carbella arkadaşlar. Ona rağmen fena koşmadı. Aksiyonları gerçekten iyiydi. Yarın çok daha etkili olacağını düşünüyoruz. İkinci şansı veriyoruz. Arkadaşlar önerdiğim ilk iki at dokuz numara Sonze ve altı numaralı Carbella gerçekten cazip atlar. Altılıyı paraya götürebilecek isimler. Burada önereceğimiz son isim ise Çim pistte bir defa Adana'da koşan ve etkili bir dördüncülük elde eden dört numaralı Karizmatik Bey oluyor. Bu safkan sonlarda etkili gelebilir. Dikkat diyorum. Ve sıralamamız dokuz, altı ve dört şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz onuncu koşuya. on ve son diyeceğiz. Şartlı beş bir yarış. üç yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim pist yarışı olacak. Evet arkadaşlar, burada on bir numaralı Gürsey diyeceğiz. E, Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkıyor. Gürsey son yarışını Safkan Ankara çim pistinde bin iki yüz metre mesafede şartlı beş bir yarışta yapmıştı. Sağdan gerçekten güzel aksiyonlarla güzel bir üçüncülük çıkardı. Dişine göre rakipleri var yarın. Ben yapacağı ataklarla bu rakiplerini geçeceğine inanıyor. Sizlere bu safkanı günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. on bir numaralı Gürsey isimli safkan benim bankomdur. Adana yarış programı için çalışmalarımız böyleydi arkadaşlar. Şimdi ayrılmayın ekrandan, İstanbul yarışları sizler için geliyor. Bizi izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, Adana'da on koşuluk programı yorumladıktan sonra sıra geldi İstanbul yarış programının analizlerine. Çalışmalarımız doğrultusunda sekiz koşuluk bir program var ve bir tane altılı ganyan var arkadaşlar. Üçüncü koşuyla birlikte başlayacak altılıyı sizlerle birlikte yorumlayacağız. Arkadaşlar tekrardan hatırlatmak istiyorum. Lütfen videonun çok kişiye ulaşabilmesi açısından videonun altındaki beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Evet. Üçüncü koşuyla birlikte başlıyor İstanbul'da altılı ganyan Maiden iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pist yarışına ev sahipliği yapacak İstanbul. Burada arkadaşlar İstanbul yarışlarında ben birkaç ismi ön plana çıkaracağım. Sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz. Bende çıkan ilk safkan on, on numaralı Tumturaklı isimli safkan oluyor arkadaşlar. Gökhan Kocakay idaresinde piste çıkıyor. Grubun tecrübeli isimlerinden son yarışını İstanbul Çim pistinde bin üç yüz metre mesafede yapmıştı. Yarışın hiçbir yerinden kopmayan safkan güzel bir ikincilik elde etmişti o gün. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. dört numaralı Cingöz isimli safkanla devam ediyoruz. Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkıyor. Cingöz son yarışında İstanbul'da bin üç yüzde start aldı ve güzel bir dördüncülük elde etmişti. Aksiyonları fena değildi safkanın. Daha hazır gireceği yarışta daha etkili olabilir. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Burada üç numaralı Cemir var arkadaşlar. Bu safkana da dikkat edelim. Cemir Görkem Özçelik idaresinde pistte olacak. yüz dokuz günlük bir arası var safkanın. Son yarışında beşincilik çıkarmıştı. Nefes yönünden etkilendiği düşünülerek yarın e, dil bağı takısı olacak bu safkanda. Olumlu yansıyacağı görüşündeyim. Bu safkan kendisini unutturdu, bir sürprize imza atabilir. üç numaralı Cemir önereceğimiz üçüncü ve son isim olur. Sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa özellikle maiden yarışlarında ilave edebilirsiniz. Benim sıralamam on, dört ve üç şeklinde. Geçiyoruz altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Handikap on beş, üç yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre çim pist yarışı. Evet, on üç safkan bir araya gelmiş arkadaşlar. Bir numaralı Ersavaş isimli safkanla başlıyoruz. Ersavaş Müslüm Çelik idaresinde yarın pistte olacak. Son yarışını İstanbul sentetik pistte koşup beşinci oldu ve tatminkar ataklarıyla göz doldurmuştu. Çim pistte daha etkili koşan bu safkan birinciliğin güçlü adaylarından olacak görüşündeyiz. İlk şansı veriyoruz bir numaralı Ersavaş'a. beş numaralı Atlı Ahmet isimli safkanla devam ediyoruz. Vedat Abiş idaresinde piste çıkıyor. Formda bir safkan son yarışında biraz rakibinin engellemelerine maruz kalınca bariyere pustu ve ikinci kaldı. Mesafenin daha da uzayacak olması safkanın lehine olacak. İkinci şansı veriyoruz beş numaralı Atlı Ahmet'e.
Burada önereceğimiz son isim dört numaralı Ferfecir olacak arkadaşlar. Halis Karataş idaresinde pistte olacak. Her yarışında birkaç boy startta takılan safkan ona rağmen etkili oluyor ve yarıştan kopmuyor. Son yarışında bin dört yüz çimde güzel bir dördüncülük elde etmişti. Uzayan mesafede daha etkili olabilir. Üçüncü şansı veriyoruz dört numaralı Ferfecir'e. İkinci ayaktaki sıralamamız bir, beş ve dört şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına. Sakarya Kupası koşusu grup iki iki yaşlı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Burada bir numaralı Asian Final diyeceğiz. Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkıyor. Son beş yarışında Foto'yu önde geçmeyi başardı. Ekürüsü iki numaralı Bolt Sea Rover ile birlikte tekrar kazanacağına inanıyorum ben bu ekürlerin ve sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Muhtemelen de A G F'nin yüksek oynama oranına sahip olacak. Geçileceklerini düşünmüyorum. bir numaralı Safkan'ın kötü koşması durumunda ben iki numaralı Bolt Sea Rover'ın devreye girebileceğini ve yarışı kazanabileceğini düşünüyorum. Ekürleri size banko olarak önermek istiyorum arkadaşlar. Geçiyoruz Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Ayasofya Kupası koşusu açık iki dişilere mahsus bir yarış. üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetik pist yarışı olarak gerçekleştirilecek. Burada açıkçası e, sürpriz kokuyor arkadaşlar. Sürpriz olarak son yarışında sürpriz yapan dört numaralı Girl Gambit'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Mustafa Çiçek'le birlikte bombaya imza atmıştı. Tekrar Mustafa Çiçek eşliğinde olacak. Son yarışını iki bin yüz metre mesafede çim pistte grup bir harem koşusunda yapmıştı ve kazanmıştı. Çim kum ayırt etmeksizin iyi kuş koşuyor. Çıkacağı sentetik pistte tekrar bir sürprize imza atabilir. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. yedi numaralı Silent Wave ile devam ediyoruz. Silent Wave Müslüm Çelik idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Ankara kumunda iki bin metre mesafede grup bir dişi Kapadokya koşusunda yapmış ve rahat bir birincilik elde etmişti. Safkan'ın sentetikte de iki birinciliği var. Yarın fotoyu tekrar önde geçebilir. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Daha sonra beş numaralı Sensizim diyeceğiz. Halis Karataş idaresinde olacak. Son yarışını Girl Gambit ile beraber grup bir yarışta koşmuşlardı. Sensizim sahadan altıncı olarak ayrılırken aksiyonlarına baktığımızda çok da fena olmadığını gözlemledik. Usta Jokey ile sonlarda etkili gelebilir. Bu safkana üçüncü şansı veriyoruz. Burada önereceğimiz son isim arkadaşlar, rakiplerinin en ufak e, hatasını kollayacak olan dokuz numaralı Valley of Flowers isimli safkan olacak. Bu safkanı da bir çarpı atalım. Sıralamamız dört, yedi, beş, dokuz şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz altılı ganyanın beşinci ayına. beşinci ayak handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pist yarışı olarak yapılacak.
Evet, sürpriz olabilecek bir ayak arkadaşlar. Burada ben e, üç numaralı Rashomon diyeceğiz. Kendisini unutturan bir safkan. E, muhtemelen dördüncü beşinci at çıkar A G F'de, öyle tahmin ediyorum ben. Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkıyor. yüz kırk iki günlük bir arası var. Son yarışını İstanbul'da bin altı yüz çimde grup üç bir yarışta koşmuş. Sert grupta tabela dışında kalmıştı. Grubun bir tık üzerinde gördüğüm bu safkana ilk şansı veriyorum. beş numaralı Life the Moment e, diyeceğiz. Önereceğimiz ikinci isim olacak. Cemal Paso idaresinde piste çıkıyor. Son yarışını Bursa pistinde bin sekiz yüz metre mesafede yapmıştı. Görüntü ve aksiyonlarla dikkatimizi çekmişti. Bizim radarımıza takılmıştı beş numaralı Life the Moment isimli safkan. O gün üçüncü olmuştu sahadan. İstanbul'a getirilen bu isim foto yönde geçebilir. Bu safkana ikinci şansı veriyoruz. Bizim sıralamamız arkadaşlar burada üç ve beş. Sizler de tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edebilirsiniz. Geçiyoruz altılı ganyanın altıncı ve son ayağına. Son ayak şartlı üç bir yarış arkadaşlar. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çim pist yarışı olarak yapılacak. Baktığım zaman on altı safkan bir araya gelmiş bu yarışta. Önereceğimiz ilk isim dört numaralı Shine On Me olacak. Halis Karataş idaresinde piste çıkıyor bu safkan. yüz altmış dört günlük bir aranın ardından piste çıkacak. İlk yarışında İstanbul'da meydana veda etmiş ve Ankara'nın yolunu tutmuştu. Daha sonra iki tane yarış gördü Ankara pistinde. Daha sert rakiplerle start almıştı. Kumaşı iyi olan bir safkan. Bu safkana ilk şansı veriyoruz. Muhtemelen de A G F'nin ilk atı çıkacaktır. Daha sonra bu safkanın eksik koşması durumunda devreye girebilecek safkanlar sonlarda etkili gelme ihtimali olan bir numaralı Aviator ve beyaz bayrak hani yapabileceği düşüncesinde olduğumuz ve bu potansiyele sahip olan üç numaralı Racer Boy yazılması gereken diğer safkanlar olarak göze çarpıyor. Son ayaktaki sıralamamız dört, bir ve üç şeklinde oluşmuş oldu. Öne çıkardığımız ve bizim çıkarttığımız safkanlar bunlar da değerli dostlar. Umarım kazanacağınız ve bizim de kazandıracağımız bir e, yarış programı olur. İlk önce Adana programını on koşuyu yorumladık. Daha sonra ise İstanbul yarış programının analizlerini sizler için yaptık. Herkese e, bol şanslar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.